Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kusura bakmayın, video yarım kaldı. Yani kendi kendine attı telefon. Ama Allah'tan 6 koşuyu tamamlamıştık. Birinci altılı ganyan gibi oldu. 7. koşudan hemen hızlı hızlı devam ediyorum. Burada orijinden yani çim yapabilecek bir rastgele var 8 numara. Dimaria Baba'dan çim yapabilir ama zaten çim koşmuş fazlasıyla. Yani bu iki isim bende ön plana çıkıyor. Bir tık geri planda 1 numaralı Alak'la 2 numaralı Brave Runner gözüme çarptı. Bu isimlere de dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Zorlu bir yarış, tuttuklarınızı değerlendirin. Günün 5. ayağında burada ben 6 numaralı Utku'nun kızının bu koşuyu açıkçası kazanmasını bekliyorum normal şartlarda. Yarışta temposu lehine gidecek gibi gözüküyor. Özellikle Criminal ve Don Corleone önlere hamle yapacaktır, yürüyenler olacaktır falan. Bir yerden sonra jokey hata yapmazsa doldurup gelip hakim olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ne kadar güven olur tercihi sizlere bırakıyorum. Geçilirse 2 numaralı Don Corleone ve özellikle 1 numaralı Criminal mağlup edebilir rakiplerini. Sanki bu üç isim arası geçer gibi duruyor. Daha sonra 5. ayakta arkadaşlar benim burada takibimde bir isim 7 numaralı Kratilla var. Yani son yarışını kesinlikle kaybetmezdi. Bugün için de çok şanslı olacaktır diye düşünüyorum. Bayağı bir ön planda öneriyorum. İki tane de sürpriz isim önereceğim. Bir tanesi 3 numaralı Bay Haber. Bugün ilk kez start alacak ama fena bir isim gibi durmuyor. Ve takibimdeki 10 numaralı Sehergül'den de iyi bir yarış gelebilir arkadaşlar. Günün son ayağında ise iki tane sürpriz isim önereceğim sizlere arkadaşlar. Buraya at yazdığınız takdirde mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir tanesi ilk şanslı ismim 11 numaralı Sevdam. Bugün çok çok etkili bir sprint gelebilir. Yarış çok süratli gidecek gibi duruyor. Ben Sevdam'dan etkili bir yarış bekliyorum.
Kısa vadeli 8 koşuya katılacak olan 3 yaşlı Arap tayları hazırlıklarını tamamladı.
İkincisi de 7 numaralı Baba Çınar'dan yine etkili bir sprint bekliyorum arkadaşlar.
4 numaralı Başrol ve 2 numaralı Ali Bey yerlerini alan taylar oldu.
Yani at yazdığınız takdirde bu isimleri de mutlaka bulundurun diyorum. Tahminlerimi burada noktalıyorum.
9 numaralı Kayıkçı Berke yine yerini alıyor.
Dediğim gibi kusura bakmayın, bu şekilde oldu bu kayıtlar. Ama bir şekilde sizleri bilgilendirmeyi becerdim.
Diğer bir tay olarak ardından 6 numaralı Kalagay da park içindeki yerini aldı.
Umarım faydalı olurum. Kendinize iyi bakın. Yarınki tahminlerimle görüşmek üzere.